Alparslan Büyük Selçuklu otuz yedinci bölümü izleyici tarafından merakla beklenmekte. Aksiyon dolu otuz altıncı bölümün ardından izleyicilerin gözü otuz yedinci bölümde. Çağrı Bey'in akıbeti ne olacak? Yınal Bey isyanda muvaffak olabilecek mi? Alparslan Bey Vaspurakan'ı Yınal Bey'e teslim edecek mi? Yayınlanan fragmanda Arslan Basasiri'nin Çağrı Bey'i pusuya düşürdüğü ve ağır yaraladığını görünüyor. Tahminlerimize göre Arslan Basasiri'nin bu pusuyu Yınal Bey'in yardımıyla tertiplemiş olabilmesi muhtemeldir. Veyahut da tek başına Alparslan Bey'den intikam almak için tertiplemiş de olabilirdir. Bunun sonucunda istediği gibi Alparslan Bey'den intikamını alacaktır. Ama Alparslan Bey bunu onun yanına koymayacaktır. Ve bu pusuda Çağrı Bey ağır yaralanacak ama ölmeyecektir. Birkaç bölüm daha yaralı halde devam edecektir. En sonunda vefat edecektir. Ve bu duruma Sultan Tuğrul hiddetlenecek ve intikam için Alparslan Bey ve kardeşlerine emir vererekten intikam yoluna düşmelerini isteyecektir. Ve Yınal Bey'in Alparslan Bey'in kılıç hakkı olan Vaspurakan'a gelip orayı istemesi üzerine Alparslan Bey ve Sultan Tuğrul'a karşı tekrardan isyan ettiğini ve bazı beylerin de desteğini alarak Vaspurakan'ı kuşatacaktır. Ama kuşatma sırasında Sultan Tuğrul'un emrindeki ordu ile Yınal Bey'in ordusu Vaspurakan önlerinde çarpışacaktır ve Yınal Bey her zamanki gibi yenilgiye uğrayacaktır. Ya Sultan Tuğrul ya da Alparslan Bey'in ellerinde can verecektir veyahut da savaş meydanından kaçarak canını kurtaracak ve böylece sezon sonuna kadar Yınal Bey'i izleyeceğiz ve bu sezon sonlarına doğru Yınal Bey sete veda edecektir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.